Sihirli Küçük Kalem. Nuh yaşadığı küçük kasabada okul servisinden indi ve caddeye adım attı. Bunun hayatının en garip günü olacağını hiç hayal edememişti. Yaya kaldırımında yürürken soğuktan titreyen ve çok nazik bir şekilde yemek isteyen, dilenen bir yaşlı adam gördü.
Lütfen yardım edin. 2 gündür hiçbir şey yemedim. Yiyecek bir şeyler verebilir misiniz?
Nuh yaşlı adama acıdı. Böylece yakınındaki bir dükkana giderek adam için yiyecek bir şeyler ve de bir şişe su aldı. Satıcıya yeni bir kalem kutusu almak için biriktirdiği parayı verdi. Çok geçmeden yaşlı adama doğru yürüyordu.
Buyurun, bu sizin için. Oo, teşekkürler sevgili çocuğum. Açlıktan öleceğimi sandım. Çok kibarsın.
Nuh'un ona getirdiği yiyecekleri yiyip sudan biraz içtikten sonra kendini daha iyi hissetmeye başladı ve Nuh'a döndü.
Uzun süredir iyi kalpli bir insan arıyordum. Sanırım ki arayışım bugün bitti.
Bunu duyunca Nuh'un kafası karıştı. Bu yüzden yaşlı adama kibarca sordu.
Ne demek istiyorsunuz?
Yaşlı adam taşıdığı çantasından antika bir kutu çıkardı. İçindekileri göstermek için kutuyu açarken ciddi ve hürmetkardı. İçindekileri göstermek için kutuyu açarken ciddi ve hürmetkardı. İçinde küçük parlak bir yıldız gibi parlayan eski bir kalem vardı. Nuh bu görüntü karşısında şaşırmıştı. Aniden yaşlı adam sertçe paslı kapağı kapadı ve Nuh'a verdi ve dedi ki:
Nuh. Evet, adını biliyorum. Çünkü ben bir büyücüyüm. Uzun bir arayış içerisindeydim. Senin gibi kendi arzularını bir kenara bırakarak başkalarına yardım etmeye istekli bir çocuk arıyordum. Şimdi bu sihirli kalemle diğer insanlara yardım edebilirsin. Sadece ne istediğini çiz ve o derhal önünde belirecek. Oh, yaşasın! Teşekkürler nazik büyücü. Şimdi istediğim zaman diğer insanlara yardım edebilirim. Bu harika. Çok teşekkür ederim. Sadece iki şeyi hatırla. Bu sırrı kimseye söyleme. Yoksa onu senden çalabilirler. Ve ikinci olarak herhangi bir zamanda bana ihtiyacın olursa benim resmimi çiz. Derhal orada olacağım.
Merak etme büyücü, söylediklerini hatırlayacağım.
Aniden göz açıp kapayana kadar büyücü gözden kayboldu ve Nuh heyecanla eve dönüş yoluna devam etti. Nuh sihirli kalemi denemek için sabırsızlanıyordu. Bu yüzden bir kek çizdi. Ve kek gümüş bir tabağın içinde derhal önündeydi. Ertesi gün öyle ya da böyle yardıma ihtiyacı olan her insana yardım etmeye başladı. Yolda yürürken oldukça ağır ve garip şekilli kocaman bir bavullu, güç bela taşımaya çalışan bir otel komisi gördü. Bu nedenle genç adama yardım etmek için yükünü hafifletecek bir yük arabası çizdi. Sonra kimsenin umursamadığı kibrit satmaya çalışan yalın ayak küçük bir kız gördü. Ama Nuh umursadı. Kız için bir sepet dolusu yiyecekle ayakları için bir çift terlik çizdi. Bir süre sonra sokakta soğuktan titreyen evsiz insanlar gördü. Böylece onlar için küçük ama güzel ev diyebilecekleri evler çizdi. Nuh'un çevresindeki insanlara yardım etme şekli böyleydi. Bir gün fakir bir adama yardım ederken bencil ve açgözlü belediye başkanı kibar ve yardımsever çocuğu gördü. Belediye başkanı aynı zamanda Nuh kadar küçük bir çocuğun bütün bunları basit ama sihirli bir kalemle havada nasıl meydana getirdiğini de gördü. Ertesi gün belediye başkanı polislere çocuğu bahtsız insanlara karşı kanun dışı olarak sihir kullanmak suçundan tutuklamalarını söyledi. Çünkü kanuna göre sihri sadece zengin insanlar kullanabilirdi. Polis Nuh'u kendisinden daha az şanslı olan insanlara sihirle yardım ederken buldu ve hemen tutuklandı. Onu belediye başkanının huzuruna çıkardılar ve belediye başkanı dedi ki,
Nuh, seni o hasta, aç, evsiz ve fakir insanlara yardım ederken gördüm. Şimdi de bana yardım etmelisin. Bana istediğimi çiz. Altın veren bir ağaç. Efendim, tüm saygımla belirtmeliyim ki ben sadece fakir ve ihtiyacı olan insanlara yardım ediyorum. Siz ne fakir ne de yardıma muhtaçsınız. Bu bir rica değil Nuh. Bunu yapmanı sana emrediyorum. Üzgünüm efendim ama bunu yapmayacağım.
O halde çok ağır bir cezaya hazır ol, aptal çocuk.
Sonra belediye başkanı adamlarına sihirli kalemi Nuh'tan almalarını söyledi. Bir polis kalemi aldı ve belediye başkanına verdi. Belediye başkanı altın meyvesi olan bir ağaç çizmeye başladı. Renkli detaylarla dolu güzel bir resimdi ama kalemin içindeki sihir ona cevap vermedi. Sonra tüm sihirli malzemeleri polise verdi. Polis de yeni bir sayfa çevirdi ve oraya bir at çizmeye çalıştı. Ama o da bu atı canlandırmayı başaramadı. Polis belediye başkanına dedi ki,
Efendim, sanırım kalem bizden emir almayacak. Sadece Nuh'un elini tanıyor. Dileğinizi sadece o yerine getirebilir.
Aç gözlü belediye başkanı kızgınlıktan delirdi.
Nuh, sana son kez soruyorum. Bana altın meyve veren bir ağaç çizecek misin, çizmeyecek misin? Kelimelerini akıllıca seç çünkü son sözlerin olabilir.
Nuh cesur bir çocuktu ama bu noktada tek istediği bu fiyaskoya bir son vermekti. Bu nedenle bir şey çizeceğini söyledi ve belediye başkanı da sihirli kalemi ona verdi. Nuh bir kağıt parçasına yaşlı bir adamın resmini çizdi. Onun gibi zeki ve nazik bir çocuğa bu sihirli kalemi veren büyücünün resmini. Ve o büyücü Nuh'u kurtarmaya geldi. Görünür olur olmaz büyücü polisleri kediye çevirdi ve dedi ki,
Bu sihirli kalemi kendi açgözlü amaçlarınız için kullanmayı sakın denemeyin Bay Belediye Başkanı. Yoksa kuyruğunu yalayan bir sonraki kişi siz olursunuz.
Belediye başkanının ödü kopmuştu ve korkudan titredi. Sonra yaşlı adam belediye başkanına bu kadar açgözlü ve bencil olmamasını tembihledi. Belediye başkanı da hatalarının farkına vardı ve Nuh'la büyücüden özür diledi. Ertesi gün belediye başkanı bütün halkın önünde Nuh'un yaptığı tüm iyilik ve yardımlardan dolayı ödüllendirildi. Ve Nuh daha az şanslı olan insanlara yardım etmeye devam ederek mutlu bir şekilde yaşadı. Son. Bu hikayeden keyif aldıysanız lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun ve gelecekteki güncellemeleri almak için zil sesine tıklayın.